Değerli emekçi kadınlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Başkanım hoş geldiniz.
Ahlaklı adamdan korkar. Dürüst olmayan insan, dürüst olan insandan korkar. Ortada bir gerçek vardı. Halkın verdiği vergiler İller Bankası'ndan belediyeye veriliyordu. Büyük bir borç vardı ve şu an Türkiye'nin en yüksek mali bütçesine sahip belediye Tarsus Belediyesi. Çok da güçlü bir belediye oldu. Biz borcumuzu çok güzel de ödedik. iki altmış dörtten faize para çekmişlerdi. Hepsini yeniledik. Tek tek. Bunu hepsi de biliyor. Ama benim tek amacım var. Bu belediyedeki para, mali bütçedeki para halkın parası. Benim de halka bunu çok iyi şekilde dağıtmam, halka vermem gerekiyor. Arkadaşlar tarım alanında çok güzel çalışmalar yaptılar. Bütün küçük üreticilerimizi, küçük süt üreticilerimizi olduğu gibi desteklemeye başladık. Bizim istediğimiz de bu. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleriyle köyün kalkınması, ülkenin kalkınması demekti. Köylü kalkınırsa şehirli de kalkınır. Ve o yüzden de köylerde sosyal tesislere varıncaya kadar, asfaltına, yoluna varıncaya kadar çok hızlı bir çalışma başlattık.
Tarım Müdürlüğü'ndeki arkadaşlar, ekip arkadaşları inanılmaz bir çalışma yaptılar. Çok güzel projeler geliyor, merak etmeyin. Bunun arkasına koyunlar geliyor, bunun arkasına inekler geliyor. Sizlerin köylerde yaşamaktan zevk aldığınız bir ortamı size söz veriyorum yaratacağım. İyi ki biz köyde yaşıyoruz diyeceksiniz. Köyler hiçbir zaman şehirleşmeyecek. Köyler güzelleşecek ama şehirleşmeyecek. Eski köylerimiz daha güzel. İnsanlarımız daha sevgi dolu, daha saygı dolu. Sizlerden tek istediğim, şu köylerde yarın gelecekler, başkaları da gelir. Siyasete yenik düşmeyin. Halk siyasetin üzerindedir. Ve o kadar güçlüsünüz ki, yarın geldiklerinde şunu yapacağız, bunu yapacağız. İlk soracağınız soru şu olsun. otuz beş yıldır Tarsus'a ne yaptınız? yedi Temmuz'da altmış tane açılış daha yapılacak. Çocuk bilim akademileri açılacak. Çocuklarımızın geleceği için. Tekstil atölyeleri açılacak. yüz kırk dört tane insan çalışacak burada. İşsizlik için çok önemli bir olay bu. Artık belediye öyle bir atağa geçti ki otuz beş yıldır yapılmayanları emin olun iki yıl içerisinde bitireceğiz, yapacağız. Şu ana kadar yüz elli beş açılış yapıldı. Kimse göremiyor. Çünkü biz reklam yapmıyoruz. Bizim tek amacımız var, insanımıza dokunmak. Bu projeler hani deyim yerindeyse bu işin daha başı. Bunun arkasından gelecek olanları gördüğünüzde sadece sizlerden istediğim tek bir şey var. Cumhuriyet tarihinin en yüksek oyunu bana verdiniz. doksan beş bin oy. Bu oyları helal ettirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.